Oha bak, manzara şeyiyle çekiyorum. Burada arka önümde bina yansıma yapıyor.
Bak ne oldu?
Tam dört dakikaysa gidelim.
E dedim sana.
Oha. Çok iyi. on üzerinden on veriyorum. Eve daha yeni geldik ve cılkım çıktı. Çok yoruldum bugün. Neyse, bu arada videoya giriş yaptığımı hatırlamıyorum. Eğer giriş yapmadıysam videoya hoş geldiniz. Biraz geç oldu ama kusura bakmayın. <laughs> Bu arada gömleğim nasıl? Ben çok beğendim. Böyle bir şey. Altına siyah şeyle kombinledim. Neyse, bugün ilk önce teyzemin çalıştığı ofise gittik. O taraflarda, Florya tarafında, İ P A'da. Orada çok güzel bir kütüphane var. Oraya gidecektik ama vazgeçtik. Neyse, ben orada ders çalıştım falan. Sonrasında gittik Karaköy tarafına. Karaköy'de bir tane balık dürümcü varmış. Çok meşhur böyle. Orada bayağı sıra vardı. Neyse bekledik falan. Çok güzeldi. Eğer İstanbul'daysanız bence kesinlikle gidin. Gerçekten balık normalde çok sevmem ama bayıldım. Sonra neyse oradan şimdi eve geldik. Ben de üstümü değiştirip dersime devam etmem lazım. Çünkü programım bitmedi. Ve yarın da devam ederim. Belki videoyu tam bilmiyorum. Çekerim büyük ihtimalle. Yine ders çalışacağım zaten. Ne yapacağım? Bir de yarın ufaktan bir programım var. Kuzenimle dışarı çıkacağım Sude ile. O şekilde şimdi hemen üstümü değiştirip geliyorum. Derse devam edeceğim. Görüşmek üzere. Bye. Anne baksana, çok tatlı. Oha, çok güzel cidden. Bayıldım. Çok iyi.
Çok hastayım. Ölüyorum. Ağlayasım geldi şu an. Bugün vlog çekecektim. Ama çok hastayım. Bakın burnum tıkalı. Neyse biraz ağlayacağım. Yarın inşallah iyi olurum. Sonra devamlı. Ay burnum akıyor. Hadi bay bay.
Havalandırmış, Osimhen vurmuş, gol olmuş.
Baba hayır, Barış'a laf yok. Bak şimdi birazdan gol. Gol derken bizim kaleye değil, onların kaleye.
Zaten çıkmış sorularda bütün her şeyi göreceğiz. Şimdi oran orantının kova anlatım kısmını hallettik. Şimdi
Selam, videoya hoş geldiniz. Yani bugüne hoş geldiniz. Öncesinde nasıl bir video çıktı asla bilmiyorum ama devamını da böyle bir günlük daha çekmek istedim. Neyse bugün sabah koçumla görüşme yaptım. Haftalık programı hazırladık. Geçen hafta abartmıyorum, ölüyordum. Hastalıktan sürekli salgına yakalanıyorum. Ben çok sıkıldım. Sürekli herkes hasta ve ben de hasta oluyorum. Neyse sesim hala grip gibi. İnşallah geçecek. Şu an daha iyiyim ama bu hafta. Geçen hafta hasta olduğum için çok çalışamadım. Programımda aksaklıklar oldu. Çünkü bayağı komalık yatıyordum. <laughs> Neyse sonra bugün daha iyi olduğum için bu haftaya güzel bir program hazırladık. Onun açığını kapatmak için bu hafta daha çok çalışacağım. Ve haftaya fiziğim bitiyor. T Y T fiziğim. Ve A Y T biyolojiye başlıyorum. Ondan sonraki haftada A Y T fiziğe başlayacağım. Bu bir tane T Y T derslerim için de zor bir kaynağa geçeceğim. Onu da üç D çözmeye karar verdim. Öyle. üç D'den ilerleyeceğim yani. Sesim gidiyor. Neyse şimdi bugün de böyle bir ders çalışacağım. Akşama doğru testlerimi çözeceğim. Böyle dışarıda bir işim var. Onu halletmem lazım. O zamana kadar çalıştığım kısmı çekmek istedim size. Öyle hadi hemen derse geçelim. Görüşürüz. Bay bay. Sabahları hangi müzikle derse oturduğumu sormuşsunuz. <laughs> Sabahları bunları dinliyorum.
Her şey söz verdiğim gibi, canımın yanmasını ister miyim? Korkma
Şaka şaka. Barış Alper editlerini izliyordum. Dün <laughs> bir sürü şarkı keşfettim yine. Barış Alper editleri sayesinde. Yani gerçekten faydalı. Ben çok faydasını gördüm. Size de izlemenizi tavsiye ederim. Yani editlerini. Çok başarılı editler. Barış Alper çok yorulmuş bu arada. Ona bir hafta izin verecekler <laughs> galiba. Şimdi bu bilgiyle ne yaparsanız yapın. Ben müziğimi hemen bir dinleyip başlayacağım derse. <laughs> Evet, kimyada izlemem gereken sesime bak ya. Ben bayağı hastayım. Neyse, kimyada izlemem gereken videoları izledim. Fizikte de dalgalar ünitesini bitirdim. Testlerini akşam gelince çözeceğim. Şimdi dışarı gitmem gerekiyor. Videoyu da burada kapatacağım. Ne kadar sürdü asla bilmiyorum toplam. Onlara bir bakacağım. Dışarıda işim var. Öyle. Çok hastayım. Sesime bak. Çok kötü. Umarım güzel bir video çıkmıştır. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.
唱的厉害。
See ya.
他只要一听见东西，他就这样。
See you guys later.